Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, size skinlerimi göstereceğim. Bakın. İlk önce Robin, Superman, Kılıç Şövalyesi, Amigo Özgür, Kill Switch, Light Reader, Morgan Mist, Omega Alpha Zırhı, Sokak Akımı Asik Grafitici, Sign the Whale. Ve işte burada mazi bileti ve savaş biletleri var. Bunları biliyorsunuz. Bu da bunu bedava ver, verilirken almıştım. Yani V-Bucks'tan falan almadım. Bedava. Bu da bedava vardı. Bu da savaş biletleri. Bunu da biliyorsunuz. Bu ıı, bu da bedava. Bunu da bedava almıştım. Bunu Tayfa paketi aldığımda almıştım. Bu da tayfa paketinden. Bunu, bunu bana bir arkadaşım hediye etmişti. Sabrina Carpenter'ı biliyorsunuzdur tabi. Ee, müzik biletini almıştım. Bu da Lego biletinden. Bunlar da savaş biletinden. Bu bedava. Savaş bileti, mazi bileti. Bu mazi biletinden. Aa, bu Lego biletinden. Arkadaşlar özür dilerim. Bu Lego biletinden. Bu mazi bilet, biletinden. Bu bedava. Bu, bu da savaş biletini biliyorsunuz. Bu dünyayı kurtar. Bu, bu mazi bileti. Bu savaş bileti, savaş bileti. Tayfa paketinden biliyorsunuz. Bu müzik biletinden. Bu bayağı sevdiğim bir karakter bu arada. Çok güzel. Çok iyi. Bunu, bunu ne zaman almıştım? Noel'de almıştım. Noel Baba Snoop bedava verilmişti tabi. Bu mazi biletinden bunu, bunu ilk mazi biletimde almıştım. Daigo.
Godzilla. İşte bunlar mazi bileti, savaş bileti, savaş bileti, savaş bileti. Bedava verilen skin. O da bayağı pro skin ama kullanmıyorum. Ee, mazi bileti, savaş bileti falan. Bedava. Bu bedava bu arada. Bilmeyenler için. Savaş biletlerinden aldım bunları hepsini. Bunlar da savaş bileti. Bunu işte bunun Emre o da var tabii ki. Emre Odin biliyorsunuzdur. Bekleyin. Evet. Böyle bir skin. Bunu ilk Reload geldiğinde vermişlerdi bilmeyenler için. Bunu ilk PlayStation beş aldığımda almıştım. Bu, bu Lego biletinden. Bu savaş bileti. Savaş bileti bunlar. Savaş bileti, savaş bileti, savaş bileti. Savaş bileti, savaş bileti. Savaş bileti. Ama buraya kadar artık bu bu bir bedava. Ben bunu bedava aldım. Lego Lego şeyimi bağladıktan sonra bedava verildi. Bu da bedava verildi. Savaş bileti, savaş bileti. Bedava verilmişti. Muskin. Savaş bileti bunlar. Bu, bu, bunu da bedava verilmişti. Bilmiyorum şimdi ne zaman. Bu, bu da savaş biletinin savaş bileti. Bunları gene e, bir şeyini almıştım. Tabii ki de bunu da. Bumblebee. Bu savaş bileti. Bu bir paket gibi bir şeyini almıştım. Bunlar savaş bileti. Bu bunu Lego Lego Lego'ya bağladığını ver, vermişlerdi. Bunu da bedava almıştım. Bir paket. Bu bedavadı yani. Bu bedava ama bunlar bedava değildi. Yani bunu da bedava almıştım. Bunu da bedava vermişlerdi. Savaş bileti, savaş bileti. Bunu bana bir arkadaşım hediye etmişti. Ve bunu da ben kendi V-Bucks'ımdan almıştım. Sadece V-Bucks'ım var diye. Şimdi ıı, sırt sırrı. Bunlar savaş biletinin, bu müzik bileti, mazi bileti falan. Böyle değişik değişik şeyler.
Bu Sabrina Carpenter'ın. Bunlar tayfa paketinden almıştım. Bunlar bayağısı işte savaş biletlerinden bu tayfa paketi. Değişik değişik. Hızlı geçiyorum arkadaşlar. Yani çok bakacak bir şey yok. Şöyle bakabilirsiniz yine de. Bakan var belki, merak edenler vardır. Yani bakın. Bunlar hepsi müzik şeyleri. En kullanmadığımkilerden. Ne kazma var da geçeceğim. Şurada bakabilirsiniz kazma var. Evet. Evet. Çok değişik değişik kazma var bu arada. Evet, hızlı geçiyorum arkadaşlar. Çünkü daha çok kazmalar gereksiz. Şunlar benim favori kazmalarım bu arada, bakın. Bunlar benim favori kazmalarım. Şimdi sıradan gidelim. Bunlar en sevmediğim kazmalar. Niye getirmişlerini de bilmiyorum tabi. Ayakkabı var. Az iki tane var. Çok ayakkabı kullanan biri değilim. Bu bedava, bedava değil, savaş biletini almıştım. Bunu altı yüz papel almıştım. Düşüşleri de çabucak geçelim. Bayağı hızlı geçeceğim.
Bu da bunlar da ve ifadelere geçelim. En yukarıdan başlayacağız. Yani hızlı hızlı geçeceğiz her şeyi. Çok var, çok çok çok. Bunlar arkadaşlar bayağı hızlı geçeceğim bu. Böyle bakabilirsiniz. Hadi isterseniz bakın, siz isterseniz. Ne isterseniz bakın, ben her şeyi göstereceğim. Bunlar bayağı beğendiğim bir danslar bu arada. Favori danslarımı size göstereceğim. Şimdi geçmiş olabilirim ama geçtiysem geri döneceğim. Evet, favori dansım. Evet, Bravado favori dansım yok. Biraz sonra gelecekler. Bravado çok çok yok dansım. Evet, favori dansım da. Bu da bir favori dansım. Bunu, bunu bana bir arkadaşım hediye etmişti. Evet, bu bayağı bir favori dansım bu arada. Bu da bayağı favori dansım. Bunu da bir ara kullanıyorum. Bu da favori dansım. Bunu da seviyorum. Bunu da bir ara kullanmıştım. Bakalım birini geçmişim mi? Geri dönüyorum, geri dönüyorum.
Hayır, hiçbir favori dans geçmemiş. Devam edelim. Bunları göstersem hadi göstereyim ya. Çok da bunlara bakacağını sanmıyorum da. Yine de geçelim biraz daha. Şimdi o araba falan her şeyi göstereceğim. Evet. Bunlara bakmayalım. Gerek yok. Böyle bir müzikler var. Evet, değişik. Evet, gördünüz. Bunlara çok bakmayacak var ama yine de göstereyim ya. Kim bakarsa baksın hadi. Bunlar trafik bir araba var. Spor araba. Bayağı arabam var. Dodge Charger araba. Azura diye araba. Bak nasıl nasıl? Backfire. Hero. Atorunu okumam gerek yok. Böyle bir araba. Kurt adam arabası. Austin. Reaper. Samuray arabası. Scorpion. Ve Shokun. Bunlar da arabalarım. Bunlara bakmazsınız. Geçelim.
Hızlı şekilde geçeceğim. Çok çok hızlı. Bayağı hızlı şekilde geçiyorum. Şöyle geçtik. Tekerlere bakmazsınız. Bunu da bayağı hızlı geçeceğim. Bakın. Bunlara da ah, direkt görünüyor. Bunlar. Turbo. Bu ne lan? Bunu koyayım. Kamyon. Tesla. Tek bir tane kamyon arabam var. Bunlar da şeyleri. Tekerlere bakmıştık. Hatırlıyorsunuz ki. Ya bunlar başka teker. Hayır, aynı. Bunlara da yine bakalım. Bunlara da bakabilirsiniz. Bilmiyorum. Bunlara bakacağız. Bilmiyorum. Bakın. Çok hızlı geçiyorum. Şimdi bunlara bakmazsınız zaten. Gördüğünüz gibi. Lego kitleri. Bunları da göstereyim. Ve bunları hızlı geçeceğim yine. Ve arkadaşlar dolabım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.